Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tek blokta 10 gün kalmaya çalışacağız. O zaman hemen başlayalım. Çok heyecanlıyım. O zaman bir blok kıralım ve evet toprağımız oldu. Şöyle hemen koyalım. Evet, adımızı böyle geliştireceğiz ve 10 gün kalmaya çalışacağız. Umarım kalabiliriz. 10 gün hayatta kalırsak gerçekten güzel olur. Evet, şimdi bloklar bize gelmiyor. O zaman azıcık genişletelim şöyle. Şuradan. Şuradan. Bu arada abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Sevinirim. Şuradan, şuradan ve şuradan. Tamam. Daha düşeceğini sanmıyorum. Bir de şuradan yapalım. Tamam. Şimdi odun ne zaman çıkar? Şurada yukarıda progress diye bir şey yazıyor. Muhtemelen orada level atlayınca tahtaya geçer. Evet, hadi. Azıcık daha geliştirebiliriz. Şöyle. Bir tane alan yapacağım. Zombi gelirse falan. Şöyle. Böyle bir alan yapacağım. Zombi gelirse şuradan direkt atarız. Burayı da full genişleteceğim. Şöyle. Evet. Bu arada 200 abone olmanıza çok az kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. 200 abonede güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. O odun geldi. Evet, odun geldi. Kendimize bir kazma yapalım artık bence. Kazma balta yapalım. Birkaç tane odun alalım. Şöyle. 5 tane alalım. En sonunda kendimize bir tane ev yaparız. Evet, hadi. Burada azıcık daha düşüyor. Azıcık genişletelim. Şöyle. Çünkü düşüyor hala. Şöyle. Tamam, daha düşmesi imkansız. Evet, hadi. Odun. Odun. Tamam, 4 tane odun yeter. Şöyle bunu meşe tahtası yapalım. Şimdi bir tane çalışma masası. Ve bum. Şimdi bir tane çubuk yapalım. 8 tane çubuk. Şimdi kılıç yapalım. İlk önce kazma yapalım. Bir tane kazma. Bir tane de kılıç. Bu kürek kılıç nasıl yapılıyordu? Şöyle herhalde. Evet, böyle tam. Biz neden kılıç yaptık? Balta yapsaydık. Neyse, balta da yapalım. Evet, her şeyi yaptık. Birazcık saçma da neyse. Şey de yapalım mı? Kürek. Bence mantıklı, kürek de yapalım. Bu arada şunu alalım.
Düşmesin. Ya da bu burada kalsın ya. Şimdi alırsak düşürürüz falan. Bir tane daha odun alalım ve şimdi bir tane kürek yapalım. Kürekle çünkü hızlı kazıyoruz. Kürek nasıl yapılıyordu? Şöyle, kürek böyle. Evet, kürek böyle. Evet, azıcık ev yapmaya da malzememiz kalsın. Orta blok, tam burası. Orta bloğu unutmamam için güzel bir şey yapacağım şimdi. Beklemede kalın. Hadi. Bu şöyle yapalım. Tamam. Şöyle. Evet. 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 Ve bayağı odunumuz oldu. Bir stek odun çıkmaz da 40 tane çıkar bence. Evet. Şimdi bir tane orta bloğu unutmayalım diye basamak yapmak istiyorum. Basamak nasıl yapılıyor? Şöyle, tamam. Yani şöyle basamak yapılıyorsa hemen, evet. Birazcık fazla yaptık bence. Tamam. 6 tane yeterli. Şöyle orta bloğu unutmayalım diye böyle bir şey yaptım. Bu arada lav falan çıkarsa farm da yaparız. Beklemede kalın o yüzden. Hadi. Taşa falan geçelim artık ya. Taşa geçelim. Demire geçelim. Hadi. Odun, toprak, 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 odun. Azıcık alanımızı genişletelim mi? Bence en son genişletelim. Şu anlık güzel çünkü yeterli. Hadi. Hep odun geliyor bu arada. Bir azıcık yemek de çıkması lazım. Yemek. Oo, 150 blok kazmamız lazım. O zaman hızlıca kazalım bence burayı. Hiç zaman kaybetmeyelim. Evet. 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 100. 100'e geldik. Son 50 blok. Güzel. Son 50 blok. Hadi. Bu birazcık uzun sürer ya. Bu arada bayağı odunumuz oldu. Güzel. Ben bir tane ekleme yapmak istiyorum da son anda yapabilirsem. Şimdi şovuma bakın arkadaşlar. Yapabilir miyim ki? Hadi yaparım. Yapamadım, yok. Eşyalarım gidecek mi? Eşyalarım gitmesin.
Ne? Eşyalarım mı gitti? Tamam. En azından eşyalarımızın gittiğini öğrendik. Tamam, artık düşmeyelim o zaman. Artık düşmeyelim. Şöyle bir tane balta yapsak yeter. Balta. Hadi. Hadi balta. Evet, yaptık. Tamam. Bu arada videoda biraz klavye sesi gelebilir. Birazcık sert basıyorum çünkü. Balta şu anlık yeterli abi. Şimdi kılıç falan yaparsak video uzun sürer. Evet, kas kas kas. Son 40 tane, son 40 40 40. Hadi. Bayağı neyse ya, eşyalarımızı kaybetsek bir şey olmaz. En azından ölünce gittiğini öğrendik. Bu arada azıcık genişletebiliriz. Şöyle. Azıcık da lüks yapalım. Odun yani. Şöyle. Tamam. Buraya da bir şeyler yaparız da neyse. Hadi tamam, devam. Baltalar elimizde, odunlar cebimizde. Biz gideriz ormana, ormana. Ne oldu? O köylü. Ne satıyorsun? 4 toprağı tabii alacağız. 4 toprağı 16 taşa. Oo, tavuk veriyor. 4 toprağı hemen kazanırım. Sen gitme bir yere. Hatta düşer misin? Neyse, düşme sakın. Hadi 2, 3, 4. Tamam. Ver bakayım bir tane. Yes. Evet. Şu anlık çok güzel. Sen neyse, umarım ölmezsin. Hadi hadi. Taş gelsin artık. Son 10 blok, 15 blok. Hadi. Hadi. Bekle dur, daha gitme, daha gitme, daha gitme. 16 tane daha alalım mı? Bir de şundan alalım. Bir tane daha odun alalım. Evet, iyi, iyi, çok güzel. Bu arada akşam oluyor. Zombiler de olacak. O yüzden kendimize bir tane kılıç yapalım. Kılıç, kılıç, kılıç yaptık. Tam bu kılıçtan kendimizi koruruz bence. Çok da alanımızı genişletmeyelim. Çünkü zombi daha fazla spawnlanır. Evet. Son 5 blok. Hadi neye geçeceğiz? Yani mantıken taşa geçmemiz lazım. Taş mı? Ve o yaprak. Güzel de. Yaprak benim ne işime yarar ki? Ay yine aynı.
Hep odun geliyor bu sefer herhalde. Ben taş gelir diye beklemiştim. Toprak taş, kendimize bir tane bu şundan bir şey alalım. Odun. Ya taş neden gelmiyor? Bekle. Taş harbi gelmiyor mu? Baltamız kırılana kadar kazacağım. Makas yap diyor. Makas. Tamam yapalım da demirimiz yok. Bir tane bir en iyisi şöyle balta yapalım. İlk bir çubuk yapmamız lazım. Azıcık daha çubuk yapalım. Azıcık daha yapalım. Hemen bitiyor çünkü çubuk. Şimdi bir tane balta yapalım. Evet. Ve balta yaptık, tamam. Umarım zombi doğmaz bu arada. Ölebilirim. Ölürsem de eşyalarım gider. Kendime bir tane sandık yapacağım. Evet. Bir tane sandık yapacağım. Böylece eşyalarım gitmeyecek. Hadi. Evet. Evet. Bu arada şu an 3. gündeyiz. Evet. Yanlış saymış olabilirim. Yanlış saydıysam yorumlara yazın. Ama şu an 3. gündeyiz. Evet. 5 günde kalabilirim. Yani ne kadar kalabilirsem. Evet. Ölene kadar yani devam edecek. Hadi. Bu serinin bu arada devamının gelmesi için alttan like atabilirsiniz. Gerçekten sevinirim. Evet. Bayağı odunumuz oldu. Artık sandık yapabiliriz. Şimdi şöyle. Sandık böyle yapılıyordu değil mi? Evet. Bir tane daha yapalım. Evet. Bir tane daha yapalım. Şöyle. Ve evet. İki tane sandığımız var. Bunları nereye koyalım? Şöyle koyalım. Çekilmesi lazım. Azıcık çekil. Evet. Şöyle koyalım. Ve şöyle koyalım. Ya da bekleyin, şöyle koyalım. Evet. Tamam. Böyle güzel oldu bence. Sen bu arada ne cüretle benim kazdığım yere giriyorsun? Çık şuradan. Evet, çıkardık. Azıcık da alanımızı genişletelim. Şöyle. Bu arada sakın ölmeyelim. Ölürsek direkt yani gideriz. Ben eşyalarımı koymak istiyorum. Ölmeyeyim. Şimdi ölürsem şöyle tam koydum. Azıcık daha kazalım. Burada şurayı da şey yapalım.
204 şey yapmışız. Blok kazmışız. Evet. Sen burada bundan bir meşe kütüğü daha alalım. Ya da fidan alalım. Ver sen bana fidanı. 3 toprağım varmış. Tamam, şimdi 4 oldu. Ver. Sandığa koy. Ve devam. Evet, 100 blok kazınca muhtemelen şeye geçiyoruz diyecektim de. 2 tane fidan geldi. Fidanı dikelim. Nereye dikelim? Kazacağımızda düşmeyecek bir yer. Şu anlık öyle bir yer yok. Ama şöyle bir şey yapacağım. Şuraya dikeceğim. Büyüdüğünde de alanını genişleteceğim. Öbürünü de şuraya mı yapsak? Neyse, sonra yaparız öbürünü. Hadi. Bu arada taş eşyaları şu an çoktan geçmemiz lazım. Ve öbürünü de yapabiliriz. Öbür ağaç da şurada olsun. Şöyle 1, 2. Evet. Öbürü de burada olsun. Büyüdüğünde alanını genişletirim. Sen bir çekil şuradan. Çekil. Sana vurmak istemiyorum. Çekil. Evet. Burada makas yapmamız lazım. Çünkü çok yaprak gelmeye başladı. Şu an bu en sıkıcısı. Taş, yaprak ve toprak, baltamız kırıldı. Neyse, yeniden yaparız. Bir şey olmaz. Şöyle bir tane balta. Evet, yaptık, tamam. Artık taş eşyalara, hatta demir eşyalara geçmemiz lazım. Bu arada kaç dakika olmuş video başlayalı? 14 dakika. Oo. 14 dakikada biz bu kadar gelişmişiz. Kötüyüz yani. Birazcık yavaşız ama herhalde. Hadi. 300'e gelelim, videoyu bitirelim mi? Bence bitirelim. Evet, bitirelim. Yeni bir köylü geldi. Sen zaten gelmişsin. Ne satıyorsun? İnek satıyor. Şunu alacağım. Buzdan su yapabilirim. Evet, buzdan su yapabilirim. Bunu alacağım. Hatta bir tane daha alacağım. Bir tane daha ver. Tamam. Şimdi iki tane suyumuz var. Evet, iki tane suyumuz var. Başka ne satıyorsun? 16 taşa şey satıyorsun. Tamam. 16 taş yapmak için taşın çıkmasına ihtiyaç var. Var. Taş nasıl çıkacak? 40 blok sonra herhalde taş çıkacak. Hadi hızlı, seri seri. Hadi hadi.
Ha sen de yanımda sus ya artık. Git şuradan. Evet. Hadi artık gelsin. Taş. Taş gelsin. Bu arada dediğim gibi abone olabilirsiniz. 200 abone olmamıza çok az kaldı. 200 abone olursak gerçekten çok güzel olur. Ve kırıldı. Baltamız kırıldı. Neyse baltasız devam edeceğim. 99 ve 100. Evet 100. Neye geçtik? Tamam taş. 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 İstediğim şeye geçtik. İstediğim şeye geçtik. İstediğim şeye geçtik. Şimdi bir tane kazma yapacağım. Sonra da taş kazma yapacağım. Kılıç yapacağım. Evet, istediğim şey oldu. Hadi taş gelsin. Odundan nefret ediyorum. Çok sıkıcı. Hadi taş gelsin. Taş. Hadi bir tane yetmez, bir tane yetmez. Hadi ikinci, üçüncü gelir mi? Gelir. Dördüncü de gelir. Beşinci de gelir. Evet. Bir tane inek alalım. Nerede? Sakın gitme. 16 tane. 16. Tamam. Çok hızlı olmamız lazım. Hadi. 16. Hadi. Şu odun var ya. Çok yavaş kazılıyor. Şu odun bitsin artık. O bir dakika 750. Fazlaymış. Taş. Taş. Hadi. Hadi. 7 taş inek yapıp videoyu bitirelim bence inek alıp. Sen de gitme bu arada. Nerede? Şurada. Giderse üzülürüm. Şu anlık inek çünkü çok işe yarayabilir. Ama tavuk daha fazla yarar. Evet. Senin yerine farklı biri gelsin o yüzden. Hadi. Hadi 16 taş yaparız. 16, 13. Hadi 3 taş. 2. Hadi. 2 taş. 2, 2, 2. 2 taş. O kazmamız kırılmış. Hemen yapalım, hemen hemen hemen. 2 tane kazma. Ay bir tane kazma. Şöyle yapalım hemen. Ve 15. Hadi 16 gel. 16. Hadi gel artık. 16.
Oğlum oyun bana inat mı yapıyor bunu? 16 olduğu için daha gelmiyor. Heh, geldi. Tamam. Bu videonun şu an en sınırsız yemeğimiz olacağın şey yapıyorum. İnek. Şimdi ineği alıyorum. Nerede inek? Aldım. Dolandırıldım. Nerede? İnek nerede? İnek. İnek nerede oğlum? Ben inek değilim. İnek nerede? İnek. Neden gelmedi? Order. Sandığıma falan mı geldi? Düştü mü? Oğlum ben de seni atarım ona göre. Düştü mü harbi? Bak ismi deli zaten. Dolandırmışsın beni. Nerede? Envanterimde göremiyorum. Sandığımda da gözükmüyor. Nerede ver? Nerede oğlum? Ver lan. Oğlum ben bunu atıyorum o zaman arkadaşlar. Bu benim Heh şöyle ya. Ver ineğini. Ver ineğimi. Heh tamam. Oğlum bak vurmasaydık vermiyormuş. Böyle bir deli yani. Bekle ne oluyor? Şimdi seni şeyle büyüteceğiz. Nerede o? Bende var o. Bende var. Her şey bende var. Al bakayım. Bu neyle büyüyor? Bu bundan büyümüyor mu? Hadi büyü. Bu samanla büyüyor. Sen de saman satmıyorsun. 12 kum. 16 şey. Tamam o zaman oyundan çıkıyorum. İnek çünkü ölür. O zaman videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.